Tayland'la Kamboçya arasında şu an bir şey var arkadaşlar. Sıkıntı var, problem var. Hatta bununla alakalı ben bir tane video çektim. Montajını bekliyorum. Montajını yapıp onu da yine Ağustos ayının sonuna doğru yayına almayı düşünüyorum. Tayland'la Kamboçya zaten yıllardan beri böyle bir aralarında kapışıyorlar. Yani belli başlı sınır problemleri var. O videoda zaten değiniyorum bunu ama bu insan kaçakçılığı mevzusuyla alakalı olarak Kamboçya'da bazı şebekelerin Tayland'a turist getirip çalışma vaadiyle onları oradan arabayla alıp Kamboçya'ya götürüp insan kaçırdıklarına dair Tayland hükümetinin iddiaları var. Ve bundan dolayı da kara sınırlarını kapatmış durumdalar. Tabii ki bu kara sınırlarını kapatmalarının birçok sebebi var ama bu sebeplerden biri olarak bunu gösteriyorlar. Bana göre bu biraz abartılıyor. Kamboçya tarafında ise böyle duyumlar aldım. Bunların içerisinde ne yazık ki bazı Türkler de var. Burada biraz aslında kaçırılacak olan insana şey düşüyor, görev düşüyor. Fahrettin Koca'nın bir lafı vardı ya koronavirüs çıktığında. Hani koronavirüse karşı çok büyük bir silahımız var, yakalanmamak diye. Bizim de insan kaçakçılarına karşı çok büyük bir silahımız var. Kaçırılmamak. <laughs>